Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir öğretim yöntemi videosuyla karşınızdayız. Bu haftaki dersimiz hayat bilgisi. Konumuz sorumluluklar. Öğretimsel amaçlarımıza şöyle bahsetmem gerekirse uzun dönemli amacım öğrenci sorumluluklarını söyler. Kısa dönemli amacım öğrenci kendisinden istendiğinde 3 denemenin 3'ünde sorumluluklarını söyler. 4 adet de öğretimsel amaç aldım. Bunlar öğrenci kendisine verilen %100 doğrulukta ödev yapma. Öğrenci kendisine verilen %100 doğrulukta oyuncaklarını toplama. Üçüncü öğretimsel amacım öğrenci kendisine verilen %100 doğrulukta annesine yardım etme. Ve son olarak da öğrenci kendisine verilen %100 doğrulukta babasına yardım etme sorumluluğunu söyler. Arkadaşlar davranışın tanımı, doğru davranış tanımı öğrencinin ödev yapma sorumluluklarını söylemesi, çocuklarının oyuncaklarını toplama sorumluluğunu söylemesi, annesine yardım etme sorumluluğunu söylemesi, babasına yardım etme sorumluluğunu söylemesi doğru davranış olarak kabul edilecektir. Yanlış davranışın tanımı, öğretimsel amaçlarda yer alan sorumluluklardan bir tanesini söylememesi, sorumluluklarını eksik ya da yanlış söylemesi yanlış davranış olarak kabul edilecektir. Arkadaşlar belirli ön koşul beceriler var. Bunlar öğrenci 3-5 cümleyle kendisini ifade eder. İfade edici ve alıcı dil becerileri gelişmiştir. Dinleme becerisi gelişmiştir. Yönergeleri yerine getirir. Oturum sayısı başlama düzeyi oturumları ardararda 3 kararlı veri elde edilince öğretim oturumları ölçüt karşılanıncaya kadar yapılacaktır. Materyaller, öykü kartı, sorumluluklarının yazılı olduğu kağıtlar. Arkadaşlar ortam düzenlemesi ise öğretim, öğrencinin eğitim gördüğü sınıfta gerçekleştirilir. Bu yöntemde öğrencinin öyküyü dikkatlice dinlemesi önemli olduğu için ortamda dikkat dağıtıcı unsurların olmamasına özen gösterilir. Ders öncesi öğrencinin fiziksel ihtiyaçları karşılanır. Yöntem ve tekniğim ise sosyal öyküler, pekiştirici öğretimde sosyal pekiştireç, pekiştirme tarifem, sürekli pekiştirme tarifesidir. Davranış sonrası uyaranlardan bahsettikten sonra biraz sosyal öyküyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Doğru tepkilerde öğrencinin öğretim sürecinde sergilediği tüm doğru tepkiler sözel olarak aferin çok güzel dinledin ve benzeriyle pekiştirilecektir. Öğrencinin öğretim sürecinde sergilediği tüm yanlış tepki ve tepkisiz kalma durumlarında yönerge tekrar edilecek. Öğrenciye gerekli ipucu sunulacaktır. Arkadaşlar sosyal öykü ile ilgili kısaca bilgi vermem daha iyi anlamanıza neden olacaktır.
Sosyal öyküler bir özel eğitim öğretmeni olan Carl Gray 1994 yılında Carl Gray tarafından otizmden etkilenmiş çocukların sosyal durumları daha iyi anlamaları için geliştirilmiş kısa ve bireyselleştirilmiş öykülerdir. Bu öyküler farklı sosyal durumlarla ilgili sosyal bilgi ve ipuçlarını çocuğun doğru olarak anlamasına yardımcı olur ve sosyal durumun kimin, ne, nerede ve kiminle gibi özel sorunlarına yönelik olarak bilgi aktarır. Sosyal öyküler rutin durumlarda ortaya çıkan değişiklikleri açıklamak, akademik becerileri öğretmek, uyum becerileri edindirmek, sosyal durumların ürkütücü olmayan bir yolla açıklamak ve saldırgan ya da takıntılı davranış gibi problem davranışlarının üstesinden gelmek için farklı amaçlar için kullanılabilmektedir. Arkadaşlar, işten işe geçtiğimizde sorumluluklar başlığı adı altında bir hikaye dinletilecektir. Hemen bu hikayeye biraz değinim. Yaşadığım çevrede herkesin sorumlulukları vardır. Annemin, babamın ve kardeşlerin sorumlulukları var. Benim de sorumluluklarım var. Okuldan eve geldiğimde öğretmenin verdiği ödevleri yapmak benim bir sorumluluğumdur. Oyuncaklarımı oynadıktan sonra bu oyuncakları oyuncak kutuma koyarak toplamak benim sorumluluğumdur. Anneme sofra hazırlarken yardım etmek de benim sorumluluğumdur. Babama arabasını temizlerken yardım etmek de benim sorumluluklarımdan birisidir. Sorumluluklarını yerine getirmek gerekir. Sorumluluklarını yerine getirdiğinde mutlu olurum. Arkadaşlar bu sorularımızı da belirledim. Sorularımız da şunlar. Okuldan eve geldiğimde ne yapmak benim sorumluluğumdur. Annem sofra hazırlarken ne yapmalıyım? Babam arabasını temizlerken ne yapmalıyım? Sorumluluklarını yerine getirdiğinde kim mutlu olur? Başlama düzeyi oturumları şu şekilde gerçekleştirecektir. Başlama düzeyi oturumları öğrencinin eğitim gördüğü sınıfta gerçekleştirilir. Başlama düzeyi verisini öğretmen uygulayacaktır. Üst üste 3 kararlı veriden sonra başlama düzeyi yoklama oturumu sona erdirilecek ve öğretim oturumlarına geçilecektir. Bu oturumda öğretmen öğrenciye sorumluluklarının ne olduğunu sözel olarak soracak. Bu oturumlar için öğrenciden bir adet cevap vermesi beklenecektir. Öğrenci kendisine sorulan her yönergede bir sorumluluk söylemesi beklenecektir. Öğrencinin bir sorumluluk söylemesi gerekmektedir. Öğretmen veri kayıt formunu alır. Hedef davranıştan sonra 5 saniye yanıt aralığı verecektir. 5 saniye içinde doğru tepki verirse veri kayıt formunu artı, yanlış tepki ve tepkisiz kalma durumlarında eksi olarak işaretlenecektir. Başlama düzeyi yoklama oturumlar bir oturum 3 deneme olarak şekilde gerçekleştirilecektir. Diğer denemelerde de bu şekilde gerçekleştirilecektir. Öğrencinin vereceği doğru tepkiler pekiştirilmeyip öğretim sonunda katılım davranışı pekiştirilecektir. Bir sonraki oturumda da aynı şekilde gerçekleştirilecektir. Tabloya planını da değindim arkadaşlar. Öğretim oturumu da şu şekilde gerçekleştirilecektir. Öğretmen ile öğrenci sınıfta oturmaktadır. Öğretmen öğrencinin dikkatini çektikten sonra şimdi sana bir öykü okuyacağım deyip az önce okuduğum öykünün aynısını okuyacaktır. Öğretmen öyküyü bitirdikten sonra öğrenciye bazı sorular soracaktır. Öğrencinin tüm sorulara doğru yanıt vermesi durumunda sözel olarak aferin, çok güzel cevap verdin gibi pekiştirilecek ve süreç sonlandırarak öğrencinin hedef beceri sergileyeceği öyküyle ilgili sorular sorulacak. Herhangi birine yanlış tepki vermesi durumunda öykünün ilgili bölümü tekrar okunacak ve yanlış tepki verilen soru tekrar sorulacaktır. Öyküyle ilgili sorular cevaplandırıldıktan sonra öğrencinin katılım davranışı pekiştirilerek öğrenciyle birlikte öğrencinin başlama düzeyi düzeyinde kullandıkları dolabın olduğu kısma geçilecektir. Öğretim oturumlarında sorumluluklarının yazılı olduğu kartlar kullanılacaktır. Öğrencinin sorumluluklarından birini söylemesi için 5 saniye yanıt aralığı verilecektir. Öğrenci verilen sürede sorumluluğunu söylerse doğru tepki ayrımlı pekiştirmeyle pekiştirilecektir. Öğrencinin ipucundan sonra yanlış tepki vermesi durumunda ise öğrenci sözel ipucu sunulacak ve yanıt aralığı 5 saniye beklenecektir. Öğrenci ipucundan sonra doğru tepkileri sosyal pekiştireçleriyle aferin, çok güzel söylediğin gibi pekiştirilecektir. İpucundan sonraki yanlış tepkiler ve tepkisiz kalma durumları ise görmezden gelinerek öğretmen tarafından veri kayıt formuna işlenecektir ve diğer denemeye geçilecektir. İkinci denemede de tekrar sorumluluklarının yazılı olduğu kartlar verilecek. Diğer oturumlarda da sorumluluklarının yazılı olduğu kartlar kullanılacaktır. 2 günde bir, günde 2 oturum yapılacak şekilde planlama yapılmıştır. Yine tablo planın ilgili sayfasında bulunmakta. Kalıcılık ve genelleme oturumları ise şu şekilde gerçekleştirilecek son olarak. Genelleme oturumları öğrencinin babası tarafından evinde gerçekleştirilecektir. Böylece davranışları kişiler arası ve ortamlar arası genellemesi sağlanacaktır. Öğrencinin babası salonda oturmaktadır. Öğrenciye şimdi sana bir öykü okuyacağım, beni dikkatlice dinle deyip az önce okuduğum, öğretmenin de okuduğu aynı öyküyü tekrar okuyacaktır. Hedeflenen beceriyle ilgili öyküyü okuyacaktır baba. Ardından öykü bittikten sonra öğrenciye bazı sorular sorulacaktır. Öğrencinin tüm sorulara doğru yanıt vermesi durumunda sözlü olarak aferin çok güzel cevap verdiğinde pekiştirilecektir. Ve süreç sonlandırılarak öğrencinin hedef beceriyi sergileyeceği ortama geçmesi sağlanacaktır. Öğrenci öyküyle ilgili <coughs> affedersiniz arkadaşlar. Öğrenci öykü ile ilgili sorulacak sorulardan herhangi birine yanlış tepki vermesi durumunda öykünün ilgili bölümü tekrar okunacak ve yanlış yanıt verilen soru tekrar sorulacaktır. Öykü ile ilgili sorular cevaplandırıldıktan sonra öğrencinin katılım davranışı pekiştirilecek. Öğrenci ile birlikte öğrencinin odasına geçilecektir. Baba öğrenciye sorumluluklarının yazılı olduğu kartlarını getirecektir. Bu kartlar öğretimsel amaçlarda yer alan sorumluluklardır. 4 adet davranış sorumluluk almıştık. Biliyorsunuz arkadaşlar, bahsetmiştim. Baba öğrencinin sorumluluk yazılı olduğu kartları getirip öğrencinin tepkide bulunması için 5 saniye yanıt aralığı verecektir. Öğrenci ipucundan önce doğru tepki verdiğinde ayrımlı pekiştirme kullanılarak coşkulu şekilde pekiştirilecek. Öğrencinin ipucundan önce yanlış tepki vermesi durumunda ise öğrenciye sözel ipucu kullanılacaktır. İpucundan sonraki doğru tepkiler sosyal pekiştiricilerle pekiştirilecek. İpucundan sonraki yanlış tepkiler ve tepkisiz kalma durumları görmezden gelerek öğrencinin babası tarafından veri kayıt formuna işlenecektir. Diğer denemeye geçilecek. Diğer denemede bu şekilde gerçekleştirilecektir. İlgili bölümün altında yine tablomuz bulunmakta arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü öğretim videom bu kadar. Kalıcılık genelleme çalışmaları ya da ailelere öneriler anlamında da şunlardan bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi kalıcılık genelleme çalışması zaten babası tarafından evde gerçekleştirilecek. Kişiler ve ortamlar arası Bilgi aktarımı da olacak zaten. Ama anne tarafından veyahut da evde bulunan kardeşler tarafından da, abiler tarafından, ablalar tarafından da ya bunlar genellenerek farklı kişilerle daha çok denetlenmesi, farklı kişilerle bu süreçlerin izlenmesi çocukta kalıcılık çalışması adı altında çok büyük bir e, bilgi birikimi ortaya çıkaracaktır. Hem böylelikle kişiler arası ve ortamlar arası kalıcılık çalışması yapılmış hem de genelleme çalışması yapılmış olacaktır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalın.